Gençler, konumuz trigonometrik fonksiyonlarda sıralama. Trigonometrik fonksiyonların artık son özelliği kosinüs fonksiyonu. Önce kosinüs fonksiyonunda nasıl sıralama yaparız onu öğreneceğiz. Ne? Ne oldu? Action mı bekliyorsunuz? Yok öyle action action. Konunun başında öyle bir dakikalık bir action yapıyoruz veya espri yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz diye o bir dakikayı izleyip kaçıyoruz. Ben sizi biliyorum. Videoların ortalama izlenme süresini takip ediyorum. Hepsi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ortalama izlenme süresi bir dakika. E çocuğum, ben bu kadar şeyi boşuna mı anlatıyorum sana? Oturup bunu izlemeyeceksen ben onları niye yapıyorum? E zaten gelmiş Cem Yılmaz geçen hafta bütün her şeyi almış ve elindeki esprilerin hepsini sattı bana. Üç kuruş paraya. E ben de onu zengin adam çok para verir diye biliyordum. Cimri çıktı. Kalmadı espri. Ne yapayım? Yapacak bir şeyim yok. Ya o her şey, her şeyi geçin gençler. Birim çember çok önemli ya. Birim çember çok önemli. Bakın birim çember, birim çember, her taraf birim çember. Allah birim çembere zeval vermesin. Allah birim çemberi başımızdan eksik etmesin. Allah birim çember haricinde hiçbir şey düşündürtmesin insana. Birim çember önemli. Ya şu esprileri de Cem Yılmaz'a bedavaya kaptırdık ya. Ona yanıyorum. Hiç olmazsa çay reklamında çay içmiştik ya. O da güzel değildi de artık. Ne diyordum? Kosinüs fonksiyonu. Gençler şimdi e, bize açılar veriyorlar. Mesela kosinüs otuz, kosinüs kırk, kosinüs elli. Hangisi büyüktür sırala diyorlar. E ben böyle bir sıralama yapacaksam nasıl bir şey yapabilirim? Birinci bölgede açı olduğu sürece, birinci bölgedeki bir açı olduğu sürece gençler, kosinüs fonksiyonuna bakalım. Şimdi otuz derecenin kosinüsü nedir? Bir görelim. otuz derecelik bir açı aldım. Kosinüsü burada bir sayıya denk geldi. kırk derecenin kosinüsü nedir? Onu görelim. kırk derecelik bir açı aldım. Bu kez burada bir sayıya denk geldi kosinüsü. Ne oldu? Daha küçük oldu. Yok, elli derecelik bir açı alalım. Kosinüsü daha da mı küçüldü? Kosinüsü iyice küçüldü. Demek ki birinci bölgedeki açılar için gençler, sadece birinci bölge için konuşuyorum. Bunu yanlış anlamayın. Birinci bölgedeki açılar için açı büyüdükçe kosinüs küçülür. Açı büyür, kosinüs küçülür. Peki aynı açıları aldığımda, aynı açıları aldığımda otuz derece, sonra kaç derece vardı? kırk derece, sonra elli derece vardı değil mi? Bunların sinüsleri nasıl? Onlara bakalım. elli derecenin sinüsü burada bir sayı. kırk derecenin sinüsü burada bir sayı.
Ve otuz derecenin sinüsü burada bir sayı. Yani elli derecenin sinüsü daha büyük. kırkınki ondan sonra geliyor. otuz derecenin sinüsü en küçük. Yine birinci bölge için konuşuyorum gençler. Birinci bölgede açı büyüdükçe ne oluyormuş? Sinüs daha büyük değer alıyormuş. Açı küçüldükçe sinüs küçülüyormuş. Yani sinüs açıyla orantılı olarak artar. Orantılı olarak değil, açıyla birlikte artar. Kosinüs açı arttıkça küçülür. Bunu öğrendikten sonra kosinüslere bakıyorum. Kos yirmi sekiz, kos seksen iki, kos altmış bir. Hiç anlatmaya bile gerek yok. Bunları direkt sıralayabilirim. En küçükleri hangisi? Kos seksen iki. Çünkü açı büyüdükçe kosinüs küçülüyordu. Kos altmış bir, sonra kos yirmi sekiz gelir gençler. Daha fazla da işlem yapmaya gerek yok. Açı büyüdükçe sinüs büyüyordu, kosinüs küçülüyordu. Onu tekrar hatırlattıktan sonra bu soruya geldim. Sinüsle kosinüs karışık verilmiş gençler. Karışık verilen soruları bu şekilde karışık çözemeyeceğimizi bilin. Hepsini tek isme çevirin. Bunların hepsini sinüs yapalım mı? Sinüs yapmak daha mantıklı geliyor bana. Çünkü açı büyüdükçe sinüs büyüyor ya. Sinüs doğru olan, kosinüs tam tersini uygulamamız gerekecek. Sinüs biraz daha kolay geliyor bana. Bu açı sinüs yetmiş iki zaten. Bu açı kos on sekiz yerine ne yazabiliyordum gençler? Sinüs yetmiş iki yazabiliyordum. Çünkü yetmiş iki ile on sekizin toplamı doksandı değil mi? Bir de sinüs kırk beş var. Bunların en küçüğü hangisi? Sinüs kırk beş en küçüğü. Daha sonra hangisi geliyor? İkisi aynı. O zaman ikisi birbirine eşit. Sinüs yetmiş iki ile sinüs, bu sinüs yetmiş iki yani kosinüs on sekiz birbirine eşit olan açılar oldu. Sinüs kırk beş küçüktür. Sinüs yetmiş iki eşittir kosinüs on sekiz gençler. Bu ikisi birbirine eşit çıktı dediğim gibi. Tekrar benzer bir uygulama yapalım. Hepsini aynı açıya çevirecektim. Bunun yerine ne yazalım? Sinüs yetmiş iki. Yine sinüs yetmiş iki var. Kosinüs kırk üç yerine de sinüs kırk yedi yazalım gençler. Daha sonra da hemen sıralamamızı yapalım. En küçük olan hangisiymiş? Sinüs kırk bir. Daha sonra sinüs kırk yedi. Tabi bana o şekilde verilmemişti açı. Bana verilen ismiyle kosinüs kırk üç. Daha sonra şu ikisinden herhangi biri, artık hangisini yazarsanız yazın. Kosinüs on sekiz ile sinüs yetmiş iki birbirine eşit olan açılar gençler. Evet, sinüs ve kosinüs olduğu zaman sıralamayı bu şekilde yapıyoruz. İsimleri öncelikle hepsini aynı isme çeviriyoruz. Daha sonra sıralıyoruz gençler. Tanjant ve kotanjant fonksiyonları için açı büyüdükçe fonksiyonun değeri na-, nasıl değişir? Onu bir kontrol etmeye çalışalım.
Yine her zamanki gibi birim çember üzerinde bakıyoruz böyle şeylere. Şimdi tanjant doğrusu buydu. Bu tanjant doğrusuydu ya da x eşittir bir doğrusu. Küçük bir açı aldığımda tanjantı şuradaki değer. Şu uzunluk. Açıyı büyüttüğümde açıyı büyüttüğümde tanjantı daha büyük. Açıyı büyüttüğümde, iyice büyüttüğümde tanjantı iyice büyük. Ha, ne oluyor? Birinci bölge için, her şeyi birinci bölge için söylüyorum ben. Birinci bölge için açı büyüdükçe tanjant büyüyor. Sinüs de büyüyordu açı büyüdükçe, tanjant da büyüyor. Kotanjant ve kosinüs de açı büyüdükçe küçülen fonksiyonlar gençler. Kotanjant doğrusu bu. Bakın açı küçükken kotanjant gayet büyük bir değer alıyor. Açı büyüdükçe kotanjant küçülüyor. Açı büyüdükçe kotanjant küçülüyor. Birinci bölge için açı büyüdükçe büyüyenler nelermiş? Tanjant ve sinüs. Sinüs ve tanjant açı büyüdükçe büyüyenler gençler. Kosinüs ve kotanjant açı büyüdükçe küçülenler. Yardımcı olanlar kosinüs ve kotanjant. Bunlar açı büyüdükçe küçülüyorlar. Şimdi tanjant sıralaması var. Tanjant on iki, tanjant altmış üç, tanjant elli sekiz. Bunları hemen sıralayabilirim. Açı büyüdükçe tanjant sinüs gibiydi aynen büyüyordu. O zaman en küçükleri hangisi? Tanjant on iki. Sonra tanjant elli sekiz. Daha sonra tanjant altmış üç olur gençler. Kotanjantların sıralaması tanjantların tam tersiydi. Açı büyüdükçe kotanjantlar ne oluyordu? Küçülüyordu. O zaman hemen ona göre sıralayalım. Kotanjant, kotanjant elli iki. Bunların en küçüğü. Sonra kotanjant otuz beş geldi. Ondan sonra da kotanjant yirmi bir geldi. En büyükleri neymiş? Kotanjant yirmi birmiş. E, tanjantla kotanjantın birlikte verildiği sorularda daha önce uyguladığım gibi, sinüs kosinüsle uyguladığım gibi hepsini aynı isimle yazacağım gençler. Hepsini hangi, hepsini hangi ismi kullanayım? Bir tane kotanjant var. Çevirmek kolay. Bunu direkt tanjanta çevireyim. Hepsi tanjant olsun. Kotanjant kırk bir. kırk bir doksana tamamlayan açı kırk dokuz derece olduğuna göre bu neye eşitmiş? Tanjant kırk dokuz dereceymiş gençler. Şimdi bunların içinde en küçükleri hangisi?
Tanjant açı büyüdükçe büyür. Hatırlamadığımız zamanlarda gençler hemen çok az zamanınızı alır. Tanjant için bakıyorsunuz. Hatırlamadığınız zamanlarda açı küçük, tanjant küçük. Açı büyük, tanjant büyük. Açı büyüdükçe tanjant büyür. Bunu buradan çok net görebiliriz. O zaman en küçükleri tanjant on sekiz. Daha sonra kırk dokuzlar eşit. Şu ikisi eşit. İstediğimizi yazalım önce. Kotanjant kırk bir. Bunlar birbirine eşit demiştik. Eşitlik var burada. Tanjant kırk dokuz. En büyükleri ise tanjant altmış üç oldu gençler. Şimdi tanjant kotanjant ortak verildiği zaman hepsini tanjanta çeviriyorum. Sinüs kosinüs ortak verildiği zaman hepsini neye çeviriyorum? Sinüse çeviriyorum. Ama sinüsle tanjant verildiği zaman nasıl bir sıralama yapacağım ona bakalım. Şimdi gençler öncelikle tanjant doğrumuzu çiziyoruz. Sıralamaya karar verebilmek için tanjant doğrumuzu çiziyoruz. Önce küçük bir açı aldık. Küçük bir açı aldık. Veya rastgele bir açı aldık diyelim. Bu açının nasıl bir şey vardı? Çemberi kestiği nokta ordinatı sinüstü. Bu doğruyu kestiği noktanın ordinatı tanjanttı. Hangisi daha büyük? Tanjant daha büyük. Aynı açılar olduğu sürece tanjant her zaman daha büyüktür gençler. Bakın başka bir açı aldım. Sinüs şurada bir değer aldı. Tanjant burada bir değer aldı. Aynı açılar olduğu zaman tanjant alfa sinüs alfadan her zaman büyüktür gençler. Peki aynı açılar olması şart mı? Bir de şu var. kırk beş derecenin tanjantı. Tanjant kırk beş niye eşitti? birdi. Tanjant kırk beş bir. Tanjant kırk altı birden daha büyük. Tanjant kırk yedi ondan daha büyük. Yani tanjant kırk altıdan daha büyük. Sinüs en büyük değeri zaten bir. O zaman tanjant kırk altı ve yukarısı, tanjant kırk altı ve yukarısı sinüsten her zaman büyüktür. Kaç olursa olsun burası. Tanjant kırk beşi geçtiği anda sinüsten büyüktür gençler. Bu da ikincisi olsun. Tanjant kırk beş dereceyi geçtiği anda sinüsten büyüktür. Bir de ne vardı? Aynı açılar olduğu sürece tanjant daha büyük bir açı. Örneğimize baktığımızda cos on sekiz, sin kırk bir, tanjant altmış üç, kosinüs yirmi yedi. Şimdi şunun ikisini sinüs olarak, şu ikisini, evet bunu da sinüs olarak yazalım. Bu da tanjant olarak kalsın. Bunu sinüse çevirdim. Sinüs yetmiş iki. Bu sinüs kırk bir zaten. Bu da sinüs altmış üç mü oldu gençler?
Bunların içinde en küçükleri hangisi? Sinüs kırk bir. En küçükleri bu. Sonra sinüs altmış üç mü büyük, tanjant altmış üç mü büyük diye sıralarsam tanjant altmış üç büyük. Hatta başka bir şey daha var. Onu da söyleyeceğiz. Sinüs altmış üç, tanjant altmış üç bunların içinde en büyüğü. Sinüs yetmiş ikiden de büyük. Tanjant altmış üç. Niye? Tanjant kırk beş dereceyi geçtiği anda, kırk altı derece dediği anda sinüsten her zaman büyüktü. Az önce söylemiştik. Dolayısıyla tanjant altmış üçten daha büyük bir sinüs açısı zaten olamaz. Bunu en büyük olarak yazdım. Ama ben e, verdikleri şekilde isimlerle sıralamamışım. Hemen onu düzelteyim. En küçükleri neymiş? Sin kırk bir. Daha sonra sin altmış üç yani cos yirmi yedi. Daha sonra sin yetmiş iki yani cos on sekiz. En büyükleri de tanjant altmış üç oldu. Evet, sıralama ile ilgili son sorumuz kosinüs, sinüs, tanjant, kos, ve kosinüs. Bunların içinde kosinüsleri hemen sinüse çeviriyorum yine. Kosinüs altmış beş ne yapar gençler? Sinüs yirmi beş yapar. Peki sinüs otuz altı burası. Burası tanjant otuz altı, burası kosinüs elli iki. Kosinüs elli iki yerine ne yazabilirim? Sinüs otuz sekiz mi yazabilirim? Bunların içinde en küçüğü en küçüğü sinüs yirmi beş yani kosinüs altmış beş gençler. Daha sonra sinüs otuz altı, sinüs otuz altı, sonra sinüs otuz sekiz, en büyükleri de tanjant otuz altı. Tanjant sinüsten daha büyük bir değer alıyor bildiğimiz gibi.